Yakın zamanımızda olan bir olayı sizinle paylaşalım. Bakalım bizim dışımızdaki Müslümanlar İslam'ı nasıl görüyorlar? İbret vesikası olarak bir izleyelim. On tane Çinli kardeşimiz çıkarlar, İstanbul'a gelirler. Bunlar kimisi on günlük, kimisi on beş günlük, en bilgilisi yirmi günlük yeni Müslümanlar. Bunlar Çin'de konuşurlarken derler ki biz bir umreye gidelim. Hani bu secde ettiğimiz Kabe var ya, onu bir görelim. Bir de şu peygamberimizin kabri varmış, Medine'ymiş ismi, bir de oraya gidelim mi derler. Bunlar karar verirler oradan bu seyahate. Derler ki biz İslam adına bir şey bilmiyoruz. Bize bir yol reisi lazım. Derler ki İstanbul'a gidelim. İslam'ın baş şehri orasıdır. Çünkü dostlar, Türkiye İslam'ın lideridir. Dünya bizi böyle görüyor. Biz sadece kendimizi tanımıyoruz. Tek fark bu. Çıkar gelirler İstanbul'a. Allah bu, kurban olduğumuz bir Doğu Türkistanlı kardeşimiz, adı İlyas. Onunla tanışırlar. Derler ki kardeşim bizi Umre'ye götürür müsün? Senin bütün masrafını biz çekeceğiz. Hatta sen Türkiye'de olmadığın dönemde kaybettiğin masrafı da vermeye hazırız derler. On tane Çinli ve Doğu Türkistanlı İlyas çıkarlar yola. İlyas şöyle anlatıyor olayı. Bu on Çinli kardeşimiz İslam adına hiçbir şey bilmiyorlar. Uçakta İstanbul'dan Medine'ye, Mekke'ye kadar üç saatte Fatiha suresinin birinci ayetini ezberletemedim. Elhamdülillah diyorlar, Rabbil Alemin dillerine gelmiyor. Telaffuz edemiyorlar, dilleri müsait değil. Birinci gün Elhamdülillah, la ilahe illallah, elhamdülillah, la ilahe illallah. Sadece bu ikisiyle namaz kılarlar. Allahu Ekber derken bile telaffuzları bozuktur diyemezler. Ama Kabe-i Muazzama'yı gördüklerinde akan gözyaşları bir hafta boyunca her namazda yanaklarındaydı. Hep gözyaşlarıyla namaz kıldılar. Hayret ettim ben bunların imanına.
Devamlı soru soruyorlar. Burası neresidir? Bu kimdir? Bu nedir? Bu nedir? Sonra çıktık Medine'ye gittik. Aman ya Rabbi. Sanki yıllardır anasından ayrılan bir yavru anasına koşar ya, Ravza'ya öyle koştular. Demirlere sarılacaklardı, güvenlik izin vermedi. Hüngüre hüngüre ağladılar orada. Sakinleştikten sonra birinin adı Fang Yu'ydu. Ona Muhammed ismini verdik, Fang Yu'ya. Bir de Cho Yeng vardı. Ben devamlı kabristana gittiğimiz zaman bakın burası Hazreti Hamza'nın kabridir dedi Uhud'da. Şurada Mus'ab vardır deyince Cho Yeng Mus'ab kimdir dedi. Anlattım ona Mus'ab bin Ümeyr'i, benim adım Mus'ab olsun dedi. Cho Yeng'e Mus'ab ismini koyduk. Fong Chi'ye Muhammed ismini verdik. Muhammed'le otelde otururken birdenbire dedi ki, kardeşim dinimiz içki konusuna ne diyor bana anlatır mısın? Dedi ki Muhammed, bizim dinimizde içki haramdır ve içkiyle uğraşan dokuz zümre de aynı günahı paylaşır dedim. Öyle mi dedi? Dur dedi. Hemen telefonunu çıkardı. Ben Çince biraz anlardım. Dedi ki kardeşim bizim içki fabrikamızı şu an kapatıyorsun. Karşıdaki dedi ki abi bizim bir sürü anlaşmamız var. Eğer biz bugün kapatırsak milyon dolar tazminat ödemek zorunda kalırız. Muhammed dedi ki benim dinim bu işe haram diyorken bir gün dahi duramam. Ben Muhammed'e nasıl bakarım? Allah'a ne derim? Kapat! Sen fabrikamızı kapat, ben gelince tazminatları hallederim dedi ve kapattı. Ve o gün ve o an içki fabrikası kapandı. Vakit ikindi vaktiydi. Hemen gittik Ravza-i Mutahhara'ya. Yine gözyaşları içerisinde namaz kılarken birinci secdeye vardık, kalktık ayağa. İkinci secdeye vardık, oturduk tahiyyata. Üçüncü secdeye vardık, kalktık. Lakin Muhammed kalkmadı secdeden. Ben herhalde yoruldu, uykuya daldı diye düşündüm. Dördüncü secdeye vardık, tahiyyata oturduğumuzda Muhammed yine hala secdedeydi. Selam verdik, kardeşim iyi misin dediğimizde yanı üzere devrildi.
Apar topar hastaneye götürdük. Lakin doktorun dediği çoktan can vermişti. Biz ağlaya ağlaya hastanenin önünde defin işlemlerini beklerken birdenbire siyah bir devlet arabası geldi. İçerisinden uzun boylu, nur yüzlü bir zat çıktı. Bizim yanımıza koşarak geldi. Çinli misiniz dedi. Evet dedik. Peki bugün burada bir Çinli öldü mü? Evet, Fang Yu, yeni adı Muhammed'dir, o öldü dedik. Hemen koşarak gitti içeriye. Ve Muhammed'i devlet başkanları nasıl defnedilirse o titizlikte Baki kabristanlığına gömdüler. Biz hiç konuşamadık. Defnedildikten sonra dedik ki efendim siz kimsiniz? Ben Medine'nin valisiyim dedi o kişi. Ve ben ikindi namazından sonra bir uyku hali oldu. Uyudum. Rüyama Habibullah geldi. Kalk. Benim razı olduğum, Allah'ın razı olduğu bir Çinli kardeşimiz şu an öldü. Git onun defin işlemiyle ilgilen dedi. Koşarak geldim. Allah'ın emirlerine kayıtsız tabi olmak, Habibullah'ı sevmek, kimin irşatla müşerref olacağını bilemeyiz. Ya Rabbi, o Çinli Muhammed gibi bizlere de iman nasip eyle. O Çinli Muhammed gibi, o Çinli Mus'ab gibi bize gözyaşlarıyla secde etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, sen bizi kendine kul, Habibine ümmet, evliyana derviş eyle ya Rabbi.